Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte amigurumi oyuncak yapımını göstereceğim. Öncelikle 3 renk pembe, beyaz, gri rengimizi aldım. Ve 3 numara bir de 3,5 numara tığımız var. Hangisi uygun olursa onunla devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Öncelikle gri ipimizi alıyoruz. Vücudu griden oluşacak. O yüzden griyi aldım. Sihirli halka ile başlangıç yapıyorum. Gördüğünüz gibi sihirli halka ile içerisine 8 tane sık iğne yapacağım. Başlıyoruz. 3 zincir çektikten sonra ipimizi çekip sıkılaştırıyorum. 8 kere batacağız yani. 8 sık iğne yapıyoruz. Evet. 8 sık iğnemizi yaptık. Birleştiriyoruz. Şu şekilde göstereyim. 8 sık iğnemizi yaptık. Ve şimdi evet, birleştirdik. İkinci sıramıza geçiyoruz. 1 2 zincir atıyorum. Arkadaşlar bu bitiş kısmını çıkaramıyorum vesaire derseniz buraya dediğim gibi daha önceki videolarımda da çengeli iğneler var belirleyici. Onlardan takabilirsiniz veya evinizdeki çengeli iğneyi kullanabilirsiniz veya farklı renk bir ip geçirerek de yapabilirsiniz. Ve şimdi bu ara kısımlara, bu aralara, her zincirin arasına çift sık iğne yaparak başa kadar geliyorum. Gördüğünüz gibi başa kadar geldim artık. Artık birleştiriyorum. Şuradan. Evet. Birleştirme işlemimi yaptım. Diğer sıraya geçiyorum. 2 zincir atarak. 1 2. Bu arada 3,5 numara tığ ile yapıyorum. 3 numarayı kullanmadım çünkü ip biraz kalınmış. 3,5 numarayla daha rahat örülüyor şu an. Evet. İlk sıraya çift, Daha sonraki zincire tek sık iğne. Çift tek, çift tek. Şimdi teki attım. Bir sonraki zincire 2 sık iğne yapacağım. 1, aynı yere bir daha batıyorum. 2. Daha sonraki zincire tek batıyorum. Tek sık iğne. 1. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Çift tek, çift tek. Bu sıramızın da sonuna geldik. Çift tek, çift tek. Yani iki sık iğne, tek sık iğne. Birinci zincire iki kere battım, ikincisine tek batıyorum. İki kere tek. Bu şekilde sona kadar geldim. Birleştirme işlemimi yapıyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızı da tamamladık. Şimdi dördüncü sıramızdayız. 2 zincir atıyoruz. 1, 2. Ve yine aynı şekilde çift tek, çift tek yapacağız. Üçüncü sıramızdakinin aynısını dördüncü sıramızda da uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü sıramızın da sonuna geldik. Birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şu an 5. sıramıza geldik. 5. sıramızda 2 tek bir çift yapacağım. Çiftle başlıyorum. Evet. 1, aynı deliğe bir kere daha batıyorum. 2. 2 tane sık iğne yaptım. Şimdi 2 tane tek, bir sonraki zincire bir kere batıyorum. Tek sık iğne yapıyorum. 1. Diğerine de yine tek sık iğne yapıyorum. 1. Bir tek, iki, pardon, bir çift, iki tek yaptım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, 5. sıramız da bitti. Birleştiriyoruz. Ve 6. sıramıza geçiyoruz. 1, 2. Bu kez arkadaşlar 3 tek 1 çift, 3 tek 1 çift öreceğiz. Önce çiftle başlıyoruz. Yani 2 sık iğne yapıyorum. Aynı deliğe 2 kere batıyorum. 1, 2 aynı deliğe 2 kere battım. Şimdi 3 tane tek. Her zincire bir kere batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 1 ve şimdi çift. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, 6. sıramızın da sonuna geldik. Birleştiriyoruz. 2 zincir atıyoruz. 7. sıramıza geçiyoruz. 7. sıramızda arkadaşlar artırma, eksiltme hiçbir şey yapmıyorum. Her zincire şu şekilde her zincire tek sık iğne yaparak bu sırayı tamamlıyorum. Her zincirin içerisine bir tane sık iğne sadece. O kadar. Evet, 1 1. Her zincire bir kere batacağız. O kadar. Evet arkadaşlar, 7. sıramızda hiç artırma eksiltme yapmadan tek sık iğne yaparak tamamladık. Birleştiriyoruz. Evet. Şimdi 2 zincir atıyoruz. 8. sıramıza geçiyoruz. Ve şimdi 6 tane tek atıyorum. Bir tane eksiltme yapacağım. 6 tane tek sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi başlıyoruz. Evet. Ve 6.'yı atıyorum. Zincirimizi şu şekilde bir kere batıyorum. Tamam, işte tek sık iğne yaptım. 6 tane tek sık iğne yaptım. Şimdi bir tane eksiltme yapıyorum arkadaşlar. Eksiltmeyi nasıl yapıyoruz? Bu zinciri atlıyorum. Diğer zincire batıyorum. Bunu atlıyorum. Buna batmıyorum yanındakine. Bir sonrakine batıyorum. Şu şekilde tamamen iyice sıkıştırıyorum. Parmağımla gördüğünüz gibi çekiyorum ipi. Evet. Bir sonrakinden sık iğne yapıyorum. Tek sık iğne. Evet. Gördüğünüz gibi. Eksiltmemi yaptım. 6 tane tek atıyorum, bir eksiltme. 6 tek atıyorum, tek sık iğne yapıyorum 6 tane, bir tane eksiltme yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, 8. sıramızda tamamlandı. Gördüğünüz gibi eksiltmeyi yaptım. Hafif yukarı doğru kıvrıldı. Evet.
Şimdi birleştirme işlemimizi yapıyoruz. Şu şekilde 8. sıramızda birleştirdik. 1 2 2 zincir atıyoruz. Bir üst sıramıza geçiyoruz. Sadece 9. sırada 3 adet eksiltme yapacağım. Bir buradan, bir bu kısımdan, bir bu kısımdan. Sadece 3 adet. 1, 2, 3. Yani 3 tane eksiltme yapmış olacağım. Buraya kadar tek sık iğne geleceğim. Burada bir tane zincir eksilteceğim. Buraya kadar geleceğim. Burada bir tane. Daha sonra da burada bir tane. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi buraya kadar geldim. Bir tane eksiltmemi yapıyorum. Bir zincir atlıyorum. Diğer zincirden devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi de orta kısmına geldik. Gördüğünüz gibi bir zincir atlıyorum diğerine. Diğerinden devam ediyorum. Evet, şimdi bir tane de şu yan kısımda yaptıktan sonra eksiltmelerimiz bitiyor. Bu sırayı o şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, 9. sıramızda da dediğim gibi 1, 2, 3 eksiltme yaptık. Diğer taraflarda tek sık iğne ve birleştirme işlemimizi yapıyoruz. 9. sıramızı tamamladık. 1, 2 zincir atıyoruz ve bir üst sıramıza çıkıyoruz. Bir üst sıramızda arkadaşlar hiç eksiltme artırma yapmayacağız. Tek sık iğne yaparak bu sıramızı tamamlayacağız. Daha doğrusu 4 tane tek sık iğne yaparak 4 sıra çıkacağız. 4 sıra tek sık iğne şeklinde hiç artırma eksiltme yapmadan 4 sırayı tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi her zincire bir tane sık iğne yapıyorum. Evet. Bu şekilde 1, 2, 3, 4. 4 sıra yapacağız. Hiç artırma eksiltme yapmadan 4 sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, hiç artırma eksiltme yapmadan 1, 2, 3, 4 sırada çıktık. Yani 13. sıramızı da Tamamladık, birleştirdik. 1, 2. 2 sıra attık. Bir üst sıramıza geçtik. Evet arkadaşlar, bir üst sıramızda yani 14. sıramızda ise sadece 1, 2, sadece bu iki yandan bir tane eksiltme yapacağım. Bir buradan, bir buradan eksiltme yapacağım. Diğer sıraları tek sık iğne şeklinde geçeceğim. 1, 2 tane eksiltme yapıyorum. Bu sırada başka eksiltme artırma yapmadan tek sık iğne şeklinde sıramızı tamamlayacağız. Evet. Şimdi bir adet buraya kadar geldim. Bir adet eksiltmemi yapıyorum. Bir adet de burada yapacağım. Evet, ilk eksiltmemizi yapıyoruz. Bir zincir, bir zincir atlıyorum. Diğer zincirden devam ediyorum. Evet. Tek sık iğne ile bu diğer kısma kadar, diğer eksiltmeyi yapacağımız yere kadar devam ediyoruz. Diğer yan kısmımıza geldik ve bir eksiltmemizi yapıyoruz. Bir zincir atlıyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Son kısma geldik. Birleştiriyoruz 14. sıramızı da. Evet. 15. sıramıza geçiyoruz. 1, 2 zincir attık. 15. sıramıza geçtik. 15. sıramızda da arkadaşlar yine bir tane buradan, bir tane de bu kısımdan eksiltme yapıyoruz. 4. sırada olduğu gibi 15. sıramızda da iki yandan eksiltme yapıp bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet, bu sıramızı da tamamladık. Birleştirme işlemini yapıyoruz. Evet. Şimdi hiç artırma eksiltme yapmadan 3 sıra çıkacağız. Hiç artırma eksiltme yapmadan 3 sıra çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, 3 sırada düz ördükten sonra birleştirdik. 1, 2 zincir attık. Bir üst sıramıza geçtik. Ve şimdi arkadaşlar biliyorsunuz 2 tane eksiltmemizi yaptık 2 sırada, bir buradan bir buradan 2 sıra eksiltme yaptık. Sonra 3 sıra düz ördük hiç artırma eksiltme yapmadan. Şimdi arkadaşlar yine 3 sıra çıkacağım. Bu 3 sırada ilk sıramızı yine hiç artırma eksiltme yapmadan örüyorum. Yani 4 sıra hiç artırma eksiltme yapmadan örmüş olduk. 3 değil de bir sıra daha düz öreceğiz. Çünkü uzunluk bana yeterli gelmedi. O yüzden bir sıra daha artırıyorum. Bir sıra daha hiç artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz.
Evet arkadaşlar, dördüncü sırayı da sık iğne yaparak bitirdik. Birleştiriyoruz. Evet, bir sonraki sıramızda arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Daha önce şurada eksiltme yaptık. 4 tane tek çıktık. Şimdi yine bu iki kenarda arkadaşlar. Bu iki kenarda ikili trabzan yapacağım. Sadece bu iki kenarda. Bu diğer bu kısım ve arka kısımlarda tek sık iğneyi geçeceğim. Buralarda tek sık iğne yapacağım. 2 tane. 1, 2, 3. 3 buraya, 3 buraya ikili trabzan yapacağız. Şimdi iki zincir atıp sıramıza başlıyoruz. 1, 2. Yan kısma kadar tekli olarak gidiyoruz. Tek sık iğne atarak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yan kısma geldik. Yani 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzan yapacağız. Şu şekilde tutuyorum. İlk zincirime batıyorum. Evet arkadaşlar. Önce iki tanesini çekiyorum. Evet, daha sonra iki tanesini. Yine bu şekilde alıyorum. 3 tane ikili trabzan yapacağım. Bunu tut, birinciyi çekiyorum. İkinciyi bir tane. Üçüncü defa ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde, evet. 3 tane ikili trabzan yaptım. Ve şimdi tek sık iğne yaparak arkadaşlar bu başa kadar geliyorum. Buraya kadar tek sık iğne. Sonra yine 3 adet ikili trabzan yapacağız. Bu köşe kısma geldik. Gördüğünüz gibi burada şimdi 3 adet ikili trabzan yapıyoruz. Aynen burada yaptığımız gibi. Her zincirin içine bir tane ikili trabzan arkadaşlar. 3 adet yapmış olduk. Evet, 3 adet ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi de bitim kısmına kadar tek sık iğne yapıp bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet, birleştirme işlemimizi yapıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi birleştirme işlemimizi yaptıktan sonra artık bu kısım tamam. İpimizi keseceğiz. Evet, ipimizi burada kesiyoruz. Gözlerini, burnunu falan yapacağız. Beyaz ip ile göz kısımlarını yapacağız. Ve şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar sihirli halkanın içine 8 tane sık iğne atacağız. 8 tane sık iğne atacağız. Evet, önce 3 tane atıyoruz. Evet, 3 tane sık iğnemi attım. Şu ipi daraltıyorum gördüğünüz gibi. Evet.
Ve şimdi 8 tane yapacağım bunu. 3 oldu. 3 tane yaptık. Evet, 8 sık iğnemizi yaptık. Ve şimdi birleştiriyoruz. Evet, birleştirdik. 1, 2 zincir atıyoruz. Bir üst sıraya geçiyoruz. Bu ipi çekerek de deliğimizi sıkılaştırıyoruz. Her deliğe çift batarak çift sık iğne. Her deliğe 2 sık iğne yapıyoruz yani. Bu sıramızı tamamlıyoruz. Bu sırayı da tamamladık. Birleştiriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi gözümüzün bir tanesi hazır. Evet arkadaşlar. Göz kısımlarını hazırladık. Ve şimdi bu yan kısımlara, kollarına geldi. Gördüğünüz gibi ben daha önce şu şekilde hazırladım. Şimdi birlikte yapacağız. Arkadaşlar öncelikle 6 zincir çekerek başlıyoruz. 6. 6 zincir çektik. Şu şekilde hemen yanındaki zincire batıyoruz. Ve tek sık iğne şeklinde çekiyoruz. Yanındaki zincire batıyoruz. Yine tek sık iğne yapıyoruz. Bir sonrakine de tek sık iğne. Bir sonrakine de tek sık iğne. Evet. Son zincirimiz kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son zincir. Buraya ikili trabzan yapacağız. Şu şekilde alıyoruz. Evet arkadaşlar. Beşli iki trabzan yaptık. Ve şimdi bu başa kadar tek sık iğne olarak zincirlere batarak devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi başa kadar tek sık iğne yaptım, birleştiriyorum. Birleştirdik. İpi buradan kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ben sarı iple çevreledim. Aslında gri yapacaktım. Farklı bir renk katsın diye sarıyı da ekledim. Bu sarı ip pembeye göre biraz daha ince olduğu için arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha ince olduğu için bir ufak numara tığ ile devam edeceğim. Direkt arkadaşlar zincirin içine batıyorum. Şu şekilde çekiyorum. Hiçbir şey yok. Ekstra bir şey yapmıyorum. Ve tek sık iğne şeklinde buraya devam edeceğim. Bir tek bir çift arkadaşlar. Şimdi tekle başladım.
Bu sırada çift yapıyorum. Daha sonra tek. Evet arkadaşlar, bu geniş kısımda 3 tane yan yana çift yapacağız yalnız. Çünkü dönmez yoksa. Evet. Bu kısımda 3 tane yan yana çift sık iğne yaptık. Daha sonra tek çift olarak tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bitimine geldik. Birleştirme işlemimi yapıyorum. Ve ipimizi kesiyoruz. Bu ipleri de arkadaşlar yine silikonla kaybedeceğim. Daha önceki videomda göstermiştim. Her videomda da söylüyorum. Oradan nasıl kaybettiğimi izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi burun kısmını yapacağız. Gördüğünüz gibi daha önce gözleri yapmıştık. Bunu beyaz iple diktim ama ince iple diktim gözükmemesi için. Kalın iple kendi ördüğümüz iple dikseydim kalın izler kalacağı için daha ince beyaz renkle birleştirme işlemini yaptım. Şimdi burun kısmını yapacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şu kadar bir ip aldım. Ucuna düğümü attım. İğneye geçirdim. Arkadaşlar iğne konusunda da etamin iğnesi var. Etamin iğneleri bu amigurumi yapımında çok ideal bir kullanımı var. Çünkü ucu bu şekilde sivri olmadığı için daha rahat bir şekilde iplerin arasından geçirip kullanabilirsiniz. Hem de bu kısmı delik kısmı da bayağı kalın oluyor onların. Benim şu an evde kalmamış. O yüzden doğal olarak diğer ipi kullandım ama bununla yaparken biraz zorlanıyorsun. O yüzden siz de etamin iğnesini tercih edebilirsiniz yeni aldığınız zaman. Ve şimdi evet, şu kısma burun yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadan batacağım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burun kısmını da diktik. Daha sonra arkasından düğüm atıyoruz. Evet, şu şekilde sıkı bir düğüm attık ve ipimizi kesiyoruz. Ve daha sonra gördüğünüz gibi boncuk elyafımızı içine dolduracağız.
Ve şimdi dikim işlemine geldik. Dikim işleminde yine ince ip kullanıyorum. Şu şekilde iç kısımdan başlıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi düğüm iç kısmına geldi. Onu orada bırakıyorum. Ve aralardan, zincirlerin aralarından geçerek dikeceğim. Ve ipimizi kestik. Ve arkadaşlar şu şekilde gözlerimiz var. Onları yapıştırıyoruz. Evet. Şu şekilde silikonla yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu gözleri de şu şekilde ben kırtasiyeden aldım. Kutu şeklinde satılıyordu. Siz de hobi marketlerde, kırtasiyelerde bile bulabilirsiniz. Evet. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi sıra kanat kısımlarında. Evet arkadaşlar, şimdi kanatlarında kollarına geldik, kol kısımlarına. Bunları da yine iğneyle yerine dikeceğiz. Evet arkadaşlar, kanat kısımlarında kollarını yani diktik. Ve şimdi şuralara minik saçlar yapacağız. Bunu da sarı ve pembe ipin karışımından yapacağım. Evet arkadaşlar, saç kısmını da şu şekilde yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Öncelikle sarı ve pembe ipimizden bir miktar alıp kesiyoruz. Daha sonra şu şekilde birkaç kat yapıyoruz. Evet, şöyle. Daha sonra ikili trabzan yaptığımız kısımdan geçirdik şu şekilde. Bir tane eşitliyoruz. Şu şekilde eşitledik. Daha sonra bir tane düğüm atıyoruz. Evet. Bir tane düğümümüzü attık. Daha sonra pembe iple ayrı bir noktada fiyonk yapacağız. Şu şekilde görüyorsunuz. Şu şekilde tuttum. Bastırıyorum. Gördüğünüz gibi ipi yukarıdan geçirdim ve şimdi tığ yardımıyla bu delik kısımlarından tığı soktum ki rahatlıkla düğümü atabileyim diye. Ve arkadaşlar şu şekilde Çekiyoruz. Evet. Şu şekilde sıkıştırdık. Tığımızı çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi fiyonkumuz hazır. Ve şimdi bu fiyonku, bu iplerimizi bu şekilde tutuyoruz. Şu şekilde fiyonk üzerine koyuyoruz. Ve arkadan bağlayıp düğümlüyoruz. Bu kadar. Şu şekilde İpleri kısaltıyoruz. Arkadakine sıkı bir düğüm attıktan sonra bu arkadaki kalan ipleri de temizliyorum. Ve ilk oyuncağımız hazır. Gördüğünüz gibi.